Anlamıyorum ya. Kimse izlemiyor musunuz? Ben çok götüm kramp giriyor ya. Ben o yüzden altı dakika. O yüzden altı dakika yani. Videolar o yüzden altı dakika. Videolar az diye şikayet etmeyin. Ya acıyor ya. Vallahi acıyor. Ya şu sandalyeye bakar mısınız? Şuna bakın ilk önce. Sonra bunlara bakın. Bazen kayıp düşeceğim diye çok korkuyorum, biliyor musun? Bilgisayara geçelim. İnternet yok. Klavye bozuk. Mouse'un yeri çok farklı. Yani ka- kasasının önüne vurdu bir tane. Bizim arkadaş kırıldı. Yok. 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 Bakın bakın gel. Gel gel gel. Gel Allah'ını seversen. Şuraya bakar mısın sen? Enter tuşu nerede? Home tuşu bak. Bak home tuşu burada bak. Bak bak üç yok. Ah bak daha yeni gördüm. Ah üçü de altıya takmış. Daha yeni gördüm. altı yok. Şurada bu enter tuşu zaten. Şuradaki ev tuşu yok. Shift. Shift yok. Buradaki shift'i kullanıyor. Enter yok. Bak bak şurada şey yok. Gidelim mouse'a. Mouse'a bakar mısınız? İndir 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 göster. Tamam yeter o kadar. Abone olun yeter. Burama kadar geldi bak. Burada kalbimi böyle taşıyorum. Yoldakiler diyor ki neden kalbini ağzında taşıyorsun? Öyle daha iyi çalışıyor. Ne bileyim söyleyemiyorum da hiçbir şey. Kendim izliyorum. Görüntülenme yok. Yok yani ben izleyince görüntülenme olmuyor. Artık bu arkadaşlardan bir yerden abone olun diyeceğiz yani. Şey açtırıp telefon bizim, bizim bütün arkadaşların telefonu var. Yani telefonda YouTube olmasa yuh telefonu küfür ederim yani. Tamam. Abi ya. Ya izleyin lan izleyin izleyin. Kapat kapat ya. Kapat.